Şimdi Hersek Lagünü'nde bulunuyoruz. Hersek Lagünü bir lagün gölü. Yani diğer tarafı deniz ve e, denizden ayrılma bir göl e, olarak karşımızda. Yüzey alanı yüz elli hektar, yaklaşık yüz elli hektar. Etrafındaki arazilerle birlikte iki yüz hektara kadar çıkıyor. Tabii buranın en önemli özelliği kuş çeşitliliğinin olması. Yani burada şimdiye kadar bizim gözlemlediğimiz kuş türü sayısı iki yüz otuz dokuz. Türkiye'nin hemen hemen yarısını kapsıyor bu sayı. Ve tabii burada günlerde azalan kuşumuz var burada, flamingolar. Bugünlerde azalıyorlar. Neden? Artık yaz ayları geldikçe onlar yavaş yavaş üreme bölgelerine gidiyorlar. Yani işte üreme bölgesi olarak Gediz Deltası var, Tuz Gölü var, oralara gidiyorlar. Bundan bir iki ay öncesine kadar bin beş yüze yakın flamingo alanımızdaydı. Bugünkü sayımda da yüz yetmiş flamingo alanımızda yer almaktadır.